Sevgili izleyiciler, belediyecilik önemli bir şey. Hakikaten belediye başkanı olmak, yönetici olmak çok daha önemli bir şey. Bir belediyeyi yöneten insanın zihni, ufku açıksa o belediyede güzel hizmetler oluyor. İleriyi görüyor, öngörüleri güçlü. İşte özellikle gençliğe dönük çalışmalar, hakikaten Van'da gençliğe dönük çalışmalarda Tuşba Belediyesi, Edremit Belediyesi, Gürpınar Belediyesi ve İpekyolu Belediyesi'nin çalışmaları takdire şayandır bana göre. Bu konuda İpekyolu Belediyesi'nin çalışmalarına gideceğiz. Gençlik önemli ama herkesin de bu şehirde yaşayan insanların rahat etmesi açısından da önemli. Az önce zabıtaların eksiklerini söylerken işte diğer alanlarda belediyelerinde yapmış olduğu başarıları da söylüyoruz. Söylememiz gerekiyor. Yanlışla doğruyu anlatmamız lazım. Doğruya doğru, yanlışa yanlış dememiz lazım deriz ya. Bunu hiçbir belediye motamot kötü değil, hiçbir belediye, belediye motamot iyi de değil. Yanlışlarıyla doğrularıyla belediyeler yürütülüyor. Ama kimisi çok fazla yanlışla, az hatayla, kimisi çok daha fazla iyi ile fazla yanlışla yürütebiliyor. Şimdi sıradaki haberimiz Van'ın İpekyolu Belediyesi temel belediye, belediyecilik hizmetlerinin yanı sıra e, pek çok alanda da hizmet anlayışında farklı bir bakış açısı kazandırıyor. Haberimizi getireceğiz. Belediye kentin ilk ve tek sanat atölyesinin düzenlediği görkemli bir açılışla hizmete açtı.
Van'ın İpekyolu Belediyesi, kentin ilk ve tek sanat atölyesini düzenlediği görkemli bir açılışla hizmete sundu. İpekyolu Belediyesi, kentin ilk sanat galerisi olan İpekyolu Atatürk Sanat Galerisi'ni coşkulu ve geniş bir katılımla hizmete açtı.
Atatürk'ün dediği gibi sanatsız kalan bir toplumun hayat damarlarından biri kopmuş demektir diyor. Ben bu şiarla buraları inşa etmek istedim. Bu şiarla bizim çalışma arkadaşlarımızla beraber bu projeleri ürettik. Van'ın bir milyon iki yüz bin nüfusu var. İlçemizin üç yüz elli bin nüfusu var. Burayı büyük bir köy olmaktan, bunu lütfen yanlış anlamayın, bu hüviyetten kurtarıp gerçekten büyük şehir olan, Avrupa'daki şehirlerden ve kentlerden hiçbir farkı olmayan bir şehir yaratmaktı benim amacım. Sadece sanat galerisi değil, burası şehir, şehrimiz için İlimiz için bir ilk, kültürel, sanatsal faaliyetlerin evi ve yuvası olacak. Bu park sanat temasıyla inşa edilmiş, bu da şehrimizde bir ilk. Sanat sokağı, orası da şehrimizde bir ilk.
Belediye aynı zamanda temel belediyecilik hizmetlerinin yanı sıra sanattan spora, eğitimden kültürel aktivitelere kadar pek çok alanda hizmet anlayışına farklı bir bakış açısı kazandırıyor.
yüz altı tane sokağımız var, aynı sanat sokağı gibi. Bunun yüz altı tanesini de yenileyeceğiz. Çoğunun ihalesi bitti. Çoğu zaten şu an inşaat halinde. altmış tanesi aynı bu sanat sokağı ve bundan çok daha nitelikli şekilde butik sokak olacak.
Van Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Fevzi Çeliktaş ise halkın böyle bir yere ihtiyacının olduğunu söyledi.
Buraya Atatürk Sanat Galerisi yapıldı. E, İlk defa böyle bir şey Van'da görüyoruz. E, Gerçekten e, biz böyle hizmetlere layık insanlarız. Van halkı layıktır. Bu gibi tesislere, bu gibi sanat galerilerine, bu gibi insanların akşamları gezip dolaşabileceği yerlere ihtiyacı vardır.
Program, opera ve müzik dinletisiyle sona erdi.
Evet, güzel e, görüntülerdi. Belediyelerin e, hakkını böyle temel e, işlerinin, görevlerinin dışında halkı daha çok etkileyecek işlere imza atmalarını bekliyoruz. Van halkı olarak bekliyoruz. Bizim çok hizmete ihtiyacımız var. O kadar boşluk var ki, o kadar hizmetsiz kalmış ki bu şehir sevgili izleyiciler. Her gün yeni hizmetler, yeni iş alanları, yeni park alanları, yeni yollar. Özellikle Van'ın yetmiş üç binin üzerinde aracı var. Yol konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Belediyelerden rica ediyoruz. Yetkililerden rica ediyoruz. Van'ın en önemli sorunlarından birisi trafik problemidir. Trafik probleminin giderilmesi için yeni park alanlarının açılması gerekiyor. Zira Van'ın önemli bir problemi olduğunu tekrar hatırlatıyorum. Beraberinde yol çalışmaları, yeni yolların açılması lazım. Bu çok önemli. Bunu bekliyoruz idarecilerimizden.